Aa, neresi burası? Ne hoş.
Papyrus.
Ne pus?
Papyrus canım, bütün sanatçıların geldiği lokal.
Doğru, ben de bir sanatçıyım.
<laughs> Bara geçelim.
Tabii.
Bu gece bir şaheserdin şekerim.
Üf, o kemancıyı kovacağım.
Niye?
Kıçımın dibinden ayrılmıyor.
Ne?
Kemanın yayını neredeyse yani... <laughs>
Ne kibar bir kadın bulmuşsun be abi.
Ne olmuş yani? Açık sözlü. Hayat dolu bir kadın. Şu kahkahanın şuhluğuna bak.
Buyurun efendim, ne içersiniz?
Ne içersin sultanım?
Rakı, beyaz peynir.
Sen?
Ben içmem.
Hatırım için ölümü gör.
Ah, ölünü göreceksem içerim.
Nazlı. Bize de iki viski.
Baş üstüne.
Vallahi o. Bir resim isteyeceğim.
Hadi bize de iste.
Şabaniye Hanım.
Evet, söyle yavrum.
Affedersiniz, bir imzalı resminizi rica edebilir miyim?
Ah, yanımda yok.
Ay, hiç değilse bir imza lütfen. Elime atın ne olur.
Şehmus.
Buyur sultanım.
Kalem.
Evet.
Hadi şekerim.
Teşekkür ederim, elimi hiç yıkamayacağım.
Aa, kokarsın kız.
Hadi hanımefendi, tamam, hadi hadi buyur.
Şehmus.
Buyur sultanım.
İşte şekerim, hayatım hep böyle.
Şaban ne zaman dönecek?
Aa, sen Şaban'dan başka bir şey bilmez misin?
Doğru bilmez misin?
Hayır.
O ne?
Bilmem.
<laughs> Korkak.
Bir zamanlar abim de bilmezdi.
Sok kız onu içeri.
Sok kız onu içeri.
Şimdi hayatımın anlamı değişti. Nazlı anlasana.
Benim de değişti.
Şabaniye.
Aşık oluyorum.
Sultanım.
Bu ne güzellik ya Rabbi. Bana bir şeyler oluyor.
Şabaniyem.
Ne var ulan? Ay şey, söyle tatlım.
Öpmeni istiyorum.
Aa, burada, ortalık yerde. Ben şey miyim?
Hiç olur mu tatlım? Yanlış anlama, annemin elini.
Ne demek bu ayol? Anne filan. Yoksa, hı?
Evet, bu bir teklif.
Bana ne? Gelmem.
Gelmem dedi.
Ölümü gör.
Bir şey yapmayacaksın ama çapkın.
Elimi sürmeyeceğim. Yeter ki anamın elini öp.
Ananınkini öpeceğime Nazlı'yı öpsem?
Hem anamı hem Nazlı'yı öp.
Öpmesin, istemiyorum.
Nazlı'yı öpmezsem gelmem.
Öpme, çekil.
Bırak öpsün kız. Kardeş kardeş, ne var bunda?
Ya kardeş kardeş ne var?
Ben de Şabaniye'yi öpeyim.
Aman sen dur bir. Sen de beni öp.
Ben de bir kere öpeyim.
Sen dur Şehmus. Bir daha öpeyim.
Saçının telini öpeyim.
Aman dur bir dakika canım, üf. Ben bir daha öpeceğim. Aa, kim kime öpüyor karıştı canım.
Her şey tamam mı Kahya?
Emrettiğin gibi ağam.
Susu çevrildi mi? İyi, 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 çok güzel, iyi, iyi.
Tabii ağam.
Pilav hazır mı?
Çoktan hazır.
İyi, güzel, güzel, güzel. Ah, geliyor! Geliyor işte, geliyor işte, geliyor! Geliyor! Sultanım geliyor! Aman efendim, aman efendim, aman! Aman kimler gelmiş, kimler? Kraliçem gelmiş, bir tanem gelmiş! Sultanım, sultanım gelmiş! Hoş geldin sultanım.
Çapkın.
Gözlerim yollarda kaldı.
Ayol bu ne güzel çiftlik böyle.
Her şey senin. Yeter ki sen iste.
<laughs> Nazlı nerede?
Bilmem, buralardaydı.
Aman Şehmus basıldık galiba. Kim bu?
Korkma, Nazlı.
Maşallah.
Ha?
Maşallah, erkek gibi.
Evet, öyledir. Hoş geldin desene.
Hoş geldin yok mu şekerim?
Hoş geldin.
Aman pek de tatlı bir kız. Tüfeği öyle tutma, patlar matlar.
Nerede o günler?
<laughs> Aa,
Hadi anamı görelim. Günlerdir gelinim gelecek diye gözüne uyku girmiyor.
ananı görelim. Yol göster Şehmus.
Tabii, tabii buradan, tabii.
Ay bu ayakkabılarla buralarda yürümek zor oluyor. Engebeli. Koluna girebilir miyim?
Peki.
Anne, anne, anne! Kulun kölen olayım anne. Ne olur ona iyi davran. Biliyorsun onsuz yaşayamam. Buyurun, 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 buyurun. Nazlı sen koş kahveleri getir. Buyurun, buyurun. Gel seni annemle tanıştırayım. Annem, Şabaniye.
Öpeyim efendim. Öpeyim. Aa, oh öptüm.
<laughs> Buyur otur canım.
Tabii. Ah.
Ay, havalarında maşallah var. <laughs> Annen de pek hoş sohbet maşallah.
Anne ne olur.
<laughs> Daha daha nasılsınız? Susuyor. Herhalde iyidir. Şehmus, annenin dili yok mu?
Anne, anne.
Hı?
Buyurun, kahveniz.
Aman da maşallah, ne de güzel yapmış.
Ben yapmadım.
Öyle mi? Hangisini alayım? Ya bundadır ya şunda, helvacının kızında. Bunu alayım.
Anne, kahveniz.
Ben kahve içmiyorum!
Aa, konuştu. Oh be! <laughs>
Şehnuz beni içeri götür!
Peki anneciğim, ne olur sen idare et.
Ziyade olsun. Eline sağlık şekerim.
Bu sülalede bütün karılar dilsiz galiba.
Bu kadını mı beğendin?
Anneciğim, ama daha şarkısını dinlemedin ki.
Yeter! Bu kadar zevksiz olduğunu bilmezdim. Hem kanlımın kardeşi, hem şarkıcı. Bir de çirkin!
Gönül bu. Ota da konar, güle de.
Fal bilir misin?
Hayır.
Ben bilirim. Hem de insanın gelmişini, geçmişini, sülalesini.
Tamam, tamam.
İnanmazsan kapat da gör.
İnanmam böyle şeylere.
Ölümü gör, peygamberini seversen. Yeşil tuttum, Kabe'ye gittim, Kabe'den döndüm, hacca gittim.
Of, tamam, tamam.
Neyse halin çıksın falın. Ah, bu ne?
Aa, Allah Allah. Yok canım.
Ne oluyor?
Burada biri var. Senin hayatında bir erkek var.
Hayır, katiyen. Ben erkek merkek bilmem.
İyi. Ama o zaman olacak. Hem de pek yakında.
Yalan, palavra.
Aa, vallahi görüyorum. Gel bak, gel. El sallıyor. El sallıyor. Gel kız, gel. Bak.
Ben bir şey görmüyorum.
Aa, işte uzun boylu, koca ağızlı, iri burunlu, şöyle şöyle dişleri var.
Allah yazdıysa bozsun.
Hah, şuraya yazıyorum.
Benim yapacak başka işlerim var.
Olsun. Erkekler bambaşka varlıklardır. Senin de bir erkeğin olmalı. Değil mi kız?
Aman, istemem.
İstersin, istersin. Hı? <laughs> Değil mi kız? Hı? Seni cadı seni. <laughs>
Abim haklı galiba. Sizde şeytan tüyü mü var ne? Kanım kaynadı.
Benim de sana hem de fokur fokur.
İlahi Şabaniye abla, size abla diyebilir miyim?
De anam, ne dersen de, canım de, abla de, yavrum de, beni çaldırma.
Teşekkür ederim. Abla kafi.
Peki söyle bakayım ablana, nasıl bir erkeğin olsun isterdin? Yani rüyalarındaki prens nasıldır? Kız kısa konuşuyoruz canım, rahat ol.
Hiç düşünmedim. Ama olsaydı...
Hı.
Bana sahip olacak erkek vurduğunu deviren, açık sözlü, sevdiğini pat diye söyleyen, istediği anda çekip öpen, sevmesini, dövmesini bilen biri olmalı.
Kıza bak be! Oğlum Şaban, sen bununla baş edemezsin. Vazgeç bu sevdadan.
Nerede öyle erkek?
Doğru, bulursan bana da haber ver.
Bilmem, belki bir gün gökten zembille düşer.
<laughs> İnşallah faldaki erkek öyledir. En yakın zamanda karşına çıkar.
Hu hu!
Ay çapkın!
Yakaladım sizi.
Ödümü patlattın hayvan!
Afiyet olsun Dursun Beyciğim.
Eline sağlık Hatice ana. Biliyor musun, senin nohutlu pilavını çok özledim.
Aa,